3 arkadaş soba kurbanı oldu. Konya'nın Halkapınar ilçesinde Murat Işıklı, Barış İçöz ve Hüseyin Temel adlı arkadaşlar kaldıkları bağ evinde sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenerek hayatlarını kaybetti. Olay Halkapınar ilçesi Büyükdoğan Mahallesi'nde bulunan Murat Işıklı'ya ait bağ evinde yaşandı. Murat Işıklı, arkadaşları Barış İçöz ve Hüseyin Temel'le birlikte ısınmak için kömür sobasını yaktı. Sobadan sızan karbonmonoksit gazı onları hayattan kopardı. Barış İçöz'ün babası Şeref İçöz, oğlunun eve dönmemesi üzerine saat 04.00 sıralarında bağ evine gitti. Oğluyla iki arkadaşını hareketsiz halde bulan ve evin dumanla dolu olduğunu fark eden baba İçöz, jandarma ve sağlık görevlilerine haber verdi. Adrese giden sağlık görevlileri 3 arkadaşın sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenerek hayatlarını kaybettiğini belirledi. 3 arkadaşın cansız bedeni otopsi için Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.